Hepinize selam arkadaşlar. Tekrardan CSGO Case videosuyla karşınızdayım. Bugün sizinle 100 tane Chroma 3 kasası açacağız. Bu arada videoya geçmeden önce eğer siz de CSGO Case'e para yatıracaksanız ref kod kısmına EjdeR yazarak bana çok büyük destek olabilirsiniz. Bedava 1 dolar ve %15 yatırım bonusu alabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bugün sizinle Chroma 3 kasası açacağız. Chroma'yı açtık, Chroma 2, 1'i açtık, 2'yi açtık ve sıra Chroma 3'te. Chroma artık Chroma demekten Chroma dememeye başladım. Neyse. Chroma kasası bayağı iyi katlatıyor arkadaşlar. Çok seviyorum Chroma kasasını. Çünkü bize kazandırdı. Önceki videoları izleyerek görebilirsiniz nasıl kazandırdığını. Ve burada bir tane M9 bayonetimiz var arkadaşlar. Fade. Burada kırmızı bir flip knife var. Onun dışında M4. Şöyle şuraları güzel. Şöyle Tec 9'e kadar okeyiz arkadaşlar. Belki P2000 de okey. Onun dışında bizi yani kurtarmaz arkadaşlar. Bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yarın çekilişimiz açıklanacak. Çekilişlere de katılmayı unutmayın. Şöyle ilkiyle başlayalım arkadaşlar. İlkini açtım. Bugün video biraz geç geldi arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evde değildim. Evet, şimdi morlarla başladık. Bakalım ne kadar, mesela pembeyle başladık direkt 3 dolar. Güzel, onu tutalım. İkinciye geçtim şimdi. Instagram'ı da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ve iki tane pembe geldi. Factory New atarsa belki okey. İkinciden 3 dolar ikisi de field test. Güzel. Üçüncüyü açtım. Bakalım üçüncüden ne alacağız? Bugün bıçak alabilecek miyiz? Bıçaklar çok pahalı arkadaşlar. İkisi de çok iyi. M9 Bayonet Fade var. Bir tane daha pembe aldık. 3'te 3 AUG alıyoruz. Dördüncüyü açtım. Bakalım bundan daha AUG alabilecek miyiz? Dördüncüyü açtım şimdi. Bunların hepsi mor. Pardon, bir tane mavimiz var en üstte. 1 dolar, 1 dolar. Bunları sattım arkadaşlar. Beşinciyi açtım şimdi. Beşinciden ne alıyoruz? Beşinciden kırmızıyı geçti. CZ geldi bir tane. Onu satıyoruz tabii ki. Bu çok para etmiyor. Altıncıyı açtım şimdi. Altıncıdan ne alacağız? Altıncıdan bir tane Tec 9'ımız var. Tec 9 ne kadar? 1 dolar falan diyelim ona da. 2 dolar güzel. Factory New attı. Yedinciyi açtım şimdi. Yedinciden bir daha Tec 9 geldi. AUG da olur, o atladı. Hadi Factory New. Factory New attı, güzel. 2 dolar daha geldi. 8. açtım şimdi. AUG'umuzu aldık tekrardan. Bir tane de SSG Tec 9 güzel. Hadi oğlum Factory New mi? Minimal wear attı. Satalım bunu. 9. açtım. Bu arada arkadaşlar çekilişe kesinlikle katılmayı unutmayın. Bundan sonra hemen bir daha çekilişimiz olacak. Bir daha çekilişimiz olacak. Yani takipte kalın arkadaşlar. Sürekli çekiliş yapacağım zaten. Şöyle 10. açtım şimdi. Kasaları yarıladık arkadaşlar. 10.'dan ne alıyoruz? 10.'dan CZ'mizi aldık. Bıçağı atlamadı. Şöyle şunu da satalım. 11. açtım şimdi.
Güzel yorumlarınız, destekleriniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. 300 aboneye geldik. 285 aboneyiz şu an. 2 dolar, onun dışındakileri sattım. Şöyle 11. açtım. O yüzden hepinize çok teşekkür ederim. 11.'den ne alıyoruz? 2 tane, pardon bir tane teknen şeyimiz var. Bunu güzel atmadı zaten. 12. açtım. Bakalım upgrade'den ne yapacağız ve aldık. M4 aldık. Hadi oğlum Factory lütfen. 35 dolar Well-Worn attı. Neyse sıkıntı yok. Arkadaşlar M4'ü aldık vallahi. 13. açtım şimdi. Bak keyfim yerine geldi ya. 13'den ne alıyoruz? 13'den bir şey alamadık ama M4'ümüzü aldık arkadaşlar. Güzel. Upgrade'de güzel kullanmamız lazım. 14. açtım. Hadi oğlum bir tane de bıçak lan. Hadi lan 14'ten. Hadi oğlum. Güzel. UMP de güzel. Pembe. Hadi oğlum güzel bir şey at. 3 dolarmış. 15. açtım. Hadi oğlum. Hadi oğlum bize yolla lan bir şey. SSG geldi. 15'ten alamadık. Şöyle sattık onları zaten. 16. açtım. 16'dan gelmedi bayonet. 16'dan da alamadık. Şöyle 17. açtım. Aha ses gitti. 17'den bir tane pembemiz var 17'den, güzel. Para ediyor en azından. 7 dolar mini ver. Şöyle 18. açtım. 18'den hepsi mavi geldi. Sonlara da yaklaştık zaten arkadaşlar. Şöyle 19. açtım. 19'dan ne alıyoruz 19'dan? Hadi oğlum güzel bir şey at. Pembeyi geçti. Galil geldi 18'den. Bir tane de SSG var altta. 4 dolar. StatTrak. 19. açtım. Hadi oğlum 19. Ver lan bize bir şey. Aha. Aha aldık. P250. Pembe. Asimov. Pahalı mı bilmiyorum. 4 dolar güzel. Şöyle ve sonuncuya geldik arkadaşlar. Bu bana ve destek verenler için. Her videoma like atan, abone olan, yorum atanlar için geliyor arkadaşlar. 3, 2, 1. Totem yapalım arkadaşlar. Hepsinin üstüne tıkladım 5'inin de. 3, 2, 1 bastım arkadaşlar. Hızlıca bastım. Hadi oğlum. Hadi oğlum var ya bir bıçak gelse var ya. Totem işe yaramadı arkadaşlar ya. Neyse biz buradan hemen upgrade'imize geçelim arkadaşlar. Güzel 2 doları da aldık oradan. Upgrade'de bir şeyler yapmamız lazım çünkü zarara gireceğiz arkadaşlar. Şöyle üçlü üçlü başlayalım arkadaşımızın taktiğiyle her zamanki gibi. Ve sağ ilkini tutturduk arkadaşlar. Şöyle sağdan devam ediyorum hemen.
Şöyle tek nine'ları ekleyelim. Şunlar bir aradan çıksın. Sağdan devam. Ve sol geldi. Şimdi sola geçiyoruz. Bu taktiği siz de yapabilirsiniz. Nereye atarsa oraya basacaksınız arkadaşlar. Ve sol geldi şimdi. Şöyle hemen sola deneyelim. Ve bu da tuttu. Çok güzel. 7'den 14. Soldan devam ediyorum şimdi. Şunu çıkartalım. Soldan devam hocam. Sağa geçti. Sıkıntı yok. Aslında sıkıntı var. Pahalılara doğru geliyoruz çünkü. Şöyle. Şimdi bir sağ deneyelim arkadaşlar. Ve bu da mı geldi? Geldi. 7'den 15 yaptık tekrardan. Şunu çıkartalım, unutmayalım arkadaşlar. Öyle bir kere bıçağımız gitmişti. Sağdan devam ediyorum. Bu da tuttu. 9'dan 18. Tekrardan sağ geldi. Vallahi hiç sağ gelmeyecekmiş gibi geliyor arkadaşlar bana ama sağdan devam edeceğim. Geldi mi? Geldi. Çok güzel. 7'den 15. Şimdi arkadaşlar bunlar çok pahalı. Hepsi 10 dolar üstü. Ve en sonunda M4'ümüz var. Şimdi sol basacağım lan. Aa bak abi, adamı dinle işte, niye dinlemiyorsun ki? Ben kendi kendime sinirleniyorum çünkü dinlemedim. Sağdan devam. Dur oğlum, dur oğlum, dur oğlum. Durmadı, soldan devam arkadaşlar. Oğlum bunlar çok pahalı. Kafayı yiyeceğim. Gitmesin. Güzel tuttu, 31 dolar. Güzel. Sol geldi bir tane. Şunu çıkartalım. Şimdi CZ'miz var bir tane. Soldan devam edeceğim. Hadi oğlum. Geldi mi? Atla oğlum. Atlamadı. Sağ geldi. Arkadaşlar M4'ü basmam. Şimdiden söyleyeyim. Bunlar çok pahalı. 18 dolar. 36 dolar. Lütfen dur. Durdu. Çok güzel. 31 dolardayız. Şimdi şöyle bir tane M4'ümüzü çekmeyi deneyelim. Tuttum hocam. Tuttu. Güzel, 63 dolar. Şunu çıkartalım hemen. Şöyle bir tane Scar'ımız var arkadaşlar. O Scar'ı deneyeceğim. Sağa bastım tekrar. Sağa geldim oğlum. Çok iyi lan bu taktik. Harbi adamsın oğlum sen. Bu da tuttu arkadaşlar. AK'ye denedik. Tekrardan sağ deneyeceğim. Hadi oğlum. Allah, bu gitti. Arkadaşlar son silahımız. Bu da giderse eğer devam etmem hayatta. Şöyle sol deneyeceğim. Ve bu da gitti. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bu bir tane AK kartelimiz var. Buz kilimiz var, M4, A4. Bunları tutalım arkadaşlar. Hani tamamen kâra girmeyelim de var, bunlar elimizde dursun. O yüzden devam etmeyeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer siz de CSGO Case'e para yatıracaksanız Zefkod kısmına EjdeR yazarak bana çok büyük destek olabilirsiniz. Yarın da çekilişimiz açıklanacak arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz vallahi, kral adamlarsınız.
Allah'a emanet olun. Bu arada başka istediğiniz kasalar veya başka istediğiniz oyunlar varsa da yoruma yazabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.